Sayın Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Mersin Milletvekilim, Sayın Mezitli Belediye Başkanım, değerli protokol, kıymetli sporcular ve kıymetli misafirler. Mersin Büyükşehir Belediye'mizin düzenlediği 30 Ağustos Fındıkpınarı Zafer Kupası Futbol Turnuvası ödül törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle sizleri tam 103 yıl önce tüm dünyaya Türk halkının bağımsızlığını ve gücünü gösteren, bu güzel toprakları bizlere vatan eden Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, aziz silah arkadaşları ve ebediyete intikal eden tüm şehitlerimizin manevi huzurları önünde saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Ödül törenimize geçmeden evvel bir notumuz var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Trabzon'da görevli olduğumdan dolayı aranıza bu heyecanı bizlere yaşatan Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e teşekkürlerimi sunuyorum. Bu anlamlı turnuvada bizlere birlik, beraberlik ve kardeşlik duygusunu yaşatan ve güçlendiren tüm takımlarımıza teşekkür eder. Şampiyon olan Menteş takımını gönülden tebrik ederim. Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır. İlk olarak ödül törenimizde plaket takdimimiz olacak. Müsabaka hakemlerimiz ve İl Hakem Kurulu Başkanımıza takdim edeceğiz plaketlerini. Plaketleri takdim etmek üzere Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz Sayın Olcay Tok'u davet ediyorum. Ve hemen hakemlerimizi de söylüyorum. Burak Doğru, Çağrı Arısoy, Mert Ali Karpuzoğlu, Hüdaverdi Savcı.
Hakemlerimize ve Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz Sayın Olcay Tok'a çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de kupa ve ödül törenlerine geçiyoruz efendim. İlk olarak Fındıkpınarı Zafer Kupası dördüncüsü olan Bozön takımını davet edeceğim ve ödüllerini, kupalarını takdim etmek üzere de AK Parti Mezitli İlçe Başkanı Sayın Hüseyin Kılıç'ı davet ediyorum. Sayın Kılıç'a teşekkür ediyor. Takımımızı tebrik ediyoruz. Efendim şimdi de Fındıkpınarı Zafer Kupası üçüncüsüne geldik. Karahacılı takımı ve kupaların ödüllerini takdim etmek üzere Mersin Milletvekilimiz Sayın Gülcan Kış'ı davet ediyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Mersin Milletvekilimiz Sayın Gülcan Kış'a çok teşekkür ediyor. Takımımızı tebrik ediyoruz. Ve sıra geldi Fındıkpınarı Zafer Kupası'nın ikinci olan takımına Kuyluk Spor'u davet ediyorum.
Anın gerektirdiği müziği çal. İster eğlenirken, ister dinlenirken. Spotify.
Kupaları ve ödülleri vermek üzere Mezitli Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Serkan Tuncer'i davet ediyorum. Buyurun başkanım. Mezitli Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Serkan Tuncer'e çok teşekkür ediyoruz. Takımımızı tebrik ediyoruz. Sıra geldi birinci olan takımımıza. Fındıkpınarı Zafer Kupası birinci olan takımımız Menteş Spor.
Ve birinci olan takımımızın kupasını ve ödüllerini takdim etmek üzere Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım. Mezitli Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Serkan Tuncer de buyursunlar efendim.
Gel Ahmet Başkan. Şampiyon takımımız Menteş Spor'u kutluyorum öncelikle. Her yıl burada aslında kardeşlik kazanıyor. Değil mi? Fair play çerçevesinde burada seyircilerimize de güzel bir futbol seyri yapıyorsunuz. Emek ediyorsunuz, alın teri döküyorsunuz. Zaman zaman gerginlikler olabiliyor. Hakem kararları beğenilmeyebiliyor. Doğal olarak en iyi hakemleri İl Spor Müdürlüğü'nün buraya göndermesini istiyoruz. Mutlaka insandır, hata yapabilir ama bunu minimize edebilecek yetenekli hakemleri buraya istiyoruz. Son final maçında bazı tartışmalar oldu. Kuyuluk Spor da çok güzel bir mücadele örneği verdi. Kuyuluk Spor'u da kutluyoruz. Onlar da 2 yıldır çok iyi mücadele veriyor. Şampiyonluk istiyor. Son 2 yıldır bu şampiyonluk isteğine kavuşamadılar. Ama inşallah gelecek yıl daha iyi çalışacaklar. Gelecek yıl şampiyonlukta iddialı bir takım olacak. Ama bütün takımlarımız daha iyi çalışacak. Çok daha zorlu maçlar olacak. Kazanan yine kardeşlik olacak. Evet başkan. Senin evindeyiz. Sen de birkaç kelam edersin herhalde.
Bakın, sporu seven bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Sporun içinden gelen bir ilçe belediye başkanımız var. Burada kazanan dostluk oldu. Her zaman Büyükşehir Belediye Başkanımız gencinin yanında oldu. Futbolun, sporun, futbolcunun, sporcunun yanında oldu. Burada dostluk kazandı. Gönül ister herkes kazanmak ister ama bunun kazananı biri olur. Burada bugün Menteş Spor oldu. Menteş Spor'umuzu gerçekten kutluyorum. Şampiyonluğunuz hayırlı olsun diyorum. Seneye yine. <laughs> Sağ ol baba.
Tüm takımlarımızı fotoğraf çektirmeye davet ediyorum. Tüm takımlarımızı ve tüm değerli protokolümüzü bugünün anısına fotoğraf çektirmeye davet ediyoruz.
Eline emeğine sağlık, her şey için teşekkür ettik.
Tekin tamam, ben çıkıyorum.
Tebrik ediyoruz. Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Tuncer'e, Mersin Milletvekilimiz Sayın Gülcan Kışa ve Mezitli Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Serkan Tuncer'e teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet değerli izleyenler, 30 Ağustos Zafer Turnuvası'nın sonuna gelmiş olduk. Ve 30 Ağustos Zafer Turnuvası'nda şampiyon Menteş Spor oldu. Ve Ayvagedi'nde şampiyon Ayvagedi Spor oldu. Bu iki takımın 7 Eylül'de son kararı da Mersin Büyükşehir Belediyesi verecek. 7 Eylül'de Koray Aydın Stadı'nda Süper Kupa maçı oynanacak Ayvagedi Menteş Spor'la ve bir kupanın daha sonuna gelmiş olduk. Bizleri izlediğiniz için size teşekkür ederiz. Süper Kupa'da buluşmak üzere. Şimdi hoşça kalın.